Hepinize kanalımızdan merhaba.
Ya yine mi?
Biz bugün bir şey var.
Güzel anneşimle, güzel babişimle.
Yalnız baban kaçmış galiba. Biz bugün şeye gidiyoruz. Festivale gidiyoruz. Sare'nin arkadaşları sesleniyor. Baban nerede? Heh, orada çöp atmış geliyor.
Aa,
Tamam hadi binin.
kaçalım.
Arabamıza binelim efendim.
Anne bir tane yürüyen öyle geliyor. Kaç.
Kim o?
Babiş. Babişim.
<laughs> Şaka yapıyor.
Balkan değil.
Şimdi biz şeye gidiyoruz. Market adı vermeyeyim. Büyük bir marketin e, festivali var. yüzüncü yıl festivali. Bir arkadaşım sağ olsun bize biletlerini verdi.
Neden oraya gitmedi?
O gitmek istemiyormuş. Dedi siz de ailenle gidin dedi. Bana biletlerini verdi.
O biliyor muymuş?
Gitmek istemiyormuş.
Ha.
Bana verdi biletlerini. Siz gidin dedi. Biz de o yüzden hazırlandık deli gibi. Aceleyle çıktık.
Ben de ilk kez gidiyorum. Çok.
Ben beşinci kez gidiyorum.
Evet.
Saçımı lüle lüle yaptım.
Lüle.
Annem yaptı.
Evet arkadaşlar, Sare saçını Lüle Burgaz gibi yapmış.
Ya.
Lüle lüle.
Ve Acar'ın The Walking Dead diye bahsettiği babası.
Tabii ki babam da geliyor.
Nasıl yani?
Sana ne dediğini duydun mu?
Bu ben sana, ben sana gelirken yürüyen ölüler dedim.
Yok.
Yürüyen ölüler geliyor kaçın dedi.
Yani yürüyen bir tane ölü dedi.
Ben bir şey demedim.
Yürüyen öyle mi?
Ben bir şey demedim.
O Tivalkan değil, şaka yap.
Ben bir şey
Allah'tan şahit videom var da. Evet.
Anne ben dedim dedim.
Arkadaşlar yola çıkıyoruz.
Vay be.
Anne, videom duruyor mu?
Ben bir şey...
Evet duruyor. Şimdi biz şeye geldik. İ C C Kongre Merkezi'ne. <laughs> Arabayı park ettik ileride. İş... Neydi ya orası?
Hava çok kötü.
İş parkı. <laughs> Unuttum. Burada bir tane güvenliğe sorduk. O kadar büyük bir yer ki. Şöyle
Arkadaşlar yazın son günleri gelmeyin.
güvenliğe sorduk. Orası da bizi buraya yönlendirdi ama yüz tane merdiven çıktıktan sonra.
Hava. Ana yonca.
Evet. Hadi gel.
Anne bir tanesini ısıralım. Şans.
Burası
Burası değil. İ C C mi burası?
kırdı annesi.
Evet, çıkmaya devam ediyoruz.
Ve çıkmaya devam edeceğiz.
Siyah bina dedi ama biz yanlış mı geldik acaba?
Burada götür tam gözü açmak çok zor.
Anne.
Değil mi? Çok güneş çünkü. Evet, bulduk siyah binayı.
Anne, anne kongre ne demek?
Güvenliğin söylediği. Kongre demek.
Ha, kon anne kongre ne demek ya?
Oo.
Ya ben biliyorum bu koku nereden geliyor?
<laughs> Bu koku nereden geliyor? Bu koku tam olarak buradan geliyormuş. Evet.
Buradan mı kesiyorlarmış?
Yani işte. <laughs> Devam edelim. Şunlara da bakalım. Aa, keçilere bak Sare. Tamam, onlara da bakalım. Sare gel.
Anne şuna bak. Şuna küsmüş, yatmış orada.
Evet. Şu yandakilere bakalım. Oo, buradakine bakar mısınız?
Abo.
Kocaman. Acar ne gördüğünü tanımla bana. Tam şeylere de bakalım hadi. Ay.
Şimdi balıklara
Ay. Ana.
Aa, bunlar tavşan değilmiş, tavukmuş.
Tavuk evet.
Ya kıt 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 kıt. Anne tavuklar, anne şeyleri de buradan mı alıyorlar yani?
Bak yumurtalarına
Şey
Tavukları ya.
bak.
yumurtaları.
Aa, yumurtalara bak.
Anne hadi alalım.
Hadi fırla Acar. Sen, sen alışıksın.
Neyse gidelim.
Anne burnunu gördün mü? Baksana sallanıyor.
Sare. Balıklara mı bakmaya gidiyorsun? Hadi balıklara bakalım gel.
Bir daha gel.
Balıklara bak. Bak bak balık balık.
Ama senin boyun
Sorry.
Al şunu kızım. Tut elini. Bak bu elinle tut, kapağı bırak. O elinle yiyebilirsin boya yaparken. Elinde çubuklar. Ye onları.
Nedir bu şanssızlık içimizdeki? Hoş geldin. Wow. Çok güzel. Sana şöyle bir milyon sticker, bir de telefon askısı veriyorum. Tamam mı?
Yüzleri boyamaya gidiyoruz değil mi?
Evet, şimdi eksi ikiye inmemiz lazım. Acar Efendi.
Anne bak, ben, biz bunları eldeki ay, bir tane kazandık.
Öyle mi? elli çift para. Canım, sen buradan inebiliriz. Evet, şimdi nereye gidiyoruz Sare?
Yüz boyamaya.
Başka?
Pul.
Ne?
Evet, Acar da puzzle yaptı.
Ne puzzle yaptı?
Diğer şöyle. Hadi anne uçalım.
Arkada, arkada dağ gibi adam görükmüyor.
Görükmüyor.
İnanın her doğan çocuk kendi anne babasının adından önce Mustafa Kemal Atatürk'ün adını öğrendiği, onun ilkelerine bağlı olduğu sürece bu ülke bin yıllar yaşar, yaşayacaktır da. Biz de yüzyılı inşallah şerefiyle, hakkıyla en iyi şekilde kutlayacağız. En büyük dileğim bu. Ee, böyle bir ulusun, böyle bir e, devletin, ülkenin çocuğu olduğum için, kadını olduğum için çok şanslıyım.
Çok güzel ifade ettiniz. Teşekkür ediyorum size. Alayım tekrar.
Esra Erol nasıl bir anne?
Ay.
Disiplinli bir anne değil mi?
E, Esra Erol disiplinli bir anne, evet. Siz tahmin edin, ben size evet hayır diyeyim.
Ya e, o
Mesela ne yapar Esra, ne yapmaz?
bence çok disiplinli ama e, çok sevgi dolusunuz bir kere.
Kurabiye sırasından çıkan aile. Şimdi Ülker sırasında bekliyor. Teşekkür ederiz. Gel bebeğim.
Bir dakika.
<laughs> Gözüne denk gelmiyor. <laughs>
Evet. Ayağını Gel bakalım.
Heh, oldu oldu.
İyi mi? Tamamdır. Harikasın. Şimdi oyuncağını seç. Oyuncağını seç bakalım. Hangisini istiyorsun? Oyuncağı. Gel bakalım.
Düzeltebilirsin. Elinle düzeltebilirsin.
Düzelt sen düzelt.
Gel bakalım. İyi mi? Tamam. Oyuncağını al. Tamam. Yerimizi alalım.
Merve.
Evet, bak.
Kılıç aldı.
Tamam.
Normalde benim
Başlıyoruz. Evet. Baştan geriye doğru sayacağız birazdan. Hazırsınız. İlk pozunuzu. üç, iki, bir. Çekti. Şimdi ikinci pozunuzda farklı bir şey yapın. Kılıcı uzatabilirsin. Başka bir şey yapabilirsin.
Evet evet Sare evet.
Kameraya bakın ama. üç, iki, bir. Çekti.
Bunlarla poz verin. Üçüncü pozumuz. Üç, iki, bir. Çekti. Son pozumuz. Evet. Farklı bir şey yapalım.
Sare değiştir Sare.
Evet. Tık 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 tık. Son pozumuz. Üç, iki, bir. Çekti. Çekiliş yapalım. Gelin.
Evet, göster bakalım kalem kutunu.
Ay baba ilk önce Sare'yi yaptı.
Bakalım.
Evet.
Oo, kalem kutularınız çok güzel.
Acaba
Evet Sare, neredeyiz biz?
Unkapanı.
Ha?
Benim adım Sare. Unkapanı.
Nerede olduğumuzu söyle.
Unkapanı. Unuttum ki. Un kapanı.
Ama
Pilavcıdayız.
Ama nerenin pilavcısı bu?
Unkapanı.
Meşhur.
Un kapanı.
Hoca.
Un kapanı.
Evet.
Üç Unkapanı diyor. Bak. Sen arkanda yazıyor ya bak.
Festivalde yediğimiz içtiğimiz yetmiyormuş gibi bir de Unkapanı pilavcısına geldik.
Süper.
Ne oldu?
Sare bak karşıda yazıyor. Bak orada yazıyor.
Ben arkanda da yazıyor.
Arabada da yazıyor.
Peki tek tabağı biten kim? Bir de saklamış.
Yani. Yani.
Tamam hoca, ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. O senin ayranın.
Tamam kızım dökeceksin.
Oynarken oynarken şimdi dökeceksin. Hadi pilavını ye.
Ekşiymiş. Kediye bak.
Evet. Hadi. Kaşıkla bakalım. Yoksa baban senin tabağına bakıyor Sare.
Bakma. Bakma.
Yoksa bir şeyler olacak gibi.
Sen de yiyememişsin canım.
Un kapanına kadar gelip, un kapanında pilav yiyip, boza yemeden gider miyiz Acar?
Gideriz.
<laughs> Ya bu çocuk beni trollemek için gelmiş dünyaya.
Yatmak için eve.
<laughs> Nereye gidiyoruz şimdi?
Ben yat hay, yatmak için doğmuşum ben.
Biz şimdi nereye gidiyoruz? Nereye gittiğimizi söyler misin?
Acı çekerek doğmak, ay, acı çekerek ölmek için doğmuşum.
Hadi Sare. Devam et. Nasıl boza yediğini göster hadi. Acar bizim fotoğraflarımızı baban nasıl çekmiş?
Uzaylı.
Fotoğrafçılık kursuna gittim ondan.
Ha, tabii tabii.
Aynen şöyle. Bakış açısı.
Güzel aldık.
Evet, bir de irmik helvası alalım dedik.
Karnı.
<laughs> biri, biri sancılanıyor.
Bir de bundan aldık. Bir şey diyeceğim. Bu annemle benim, bu Acar'ın ve babamın. Anne.
Kim koydu bu kuralı?
Ben. Anne.
Hı.
Ben eve girdikten sonra eve girmeyin.
<laughs> Neden?
Hayır. Evin kokusunu merak et, etmiyorsanız.
Hayır, onu demem.
Acar karnının içi ne yapıyor şu anda?
Bir o yana bir bu yana. Güzel hadi. Ne? Şarkıyı unuttum. İşte öyle. O şarkıyı söyleyeyim.
Bir o yana bir bu yana salkalanır. O kadar şeyi ben de karıştırsam.
Ben çalkalıyorum. Çalkalıyorum.
Hadi yiyin hadi. Benim karnım çok şişti.
Artık gitmiyoruz tatlı yemeye.
İki tane alalım diyorum ya. Bunu da ye.
Ben öyle bir şey demedim. <laughs>
Hadi hadi onu da ye.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Anne.
Bence bugün tatlıcı yalan oldu.
Anne.
Ee?
Tatlıcı bugün yalan oldu.
Alalım eve götürelim.
Ya o orada yenmelik o ya. Bu orada yenmesi lazım.
Anne.
Ha.
Bak bugün su içtik, boza içtik. Ee, ondan sonra biz de anne, ya, tam hatırlamıyorum ama bayağı şey içtik. Ardından dondurma, ardından...
Tavuklu pilavı unuttun.
Anne biz daha bunu aldık ha.
Tavuklu pilav, pilavla ayranı unuttun.
Ay doğru, tavuklu pilav.
Evet.
Anne. Anne biz bunlar da var.
Ee, kim yiyecek bunların hepsini?
Allah! Anne.
Ve üç, dört.
Bunların hepsini kim yiyecek?
Üç dördümüz.
Hı? Bu iki tane canavar var, var ya bu canavar. Bu canavarlar var ya.
Bunu kim istedi? Bunu kim istedi?
Canavar değilim ben.
İrmikli, irmikli helvayı kim istedi?
Acar istedi.
Acar istedi. O zaman Acar yiyecek.
Acar, Acar yiyecek.
Hadi Acar.
Ben bunu istedim. Ben bunu istedim. Ben yerim. Ben yerim.
O zaman ye.
Ama
Aa, ama hepimiz yiyeceğiz diye aldım ben onu.
ama şaka maka ben size söyleyeyim. Tatlıcıya gidemeyiz.
Doğru.
Çok şiştik.
Doğru.
Gitsek alamayacağız.
Lafımı çalma baba. Onu ben dedim. Tatlıcıya gidemeyiz.
Evet.
Sakın. Hayır.
Halbuki Mustafa Efendi ne kadar heveslenmişti.
Evet. Galata Port.
Güllüoğlu'na.
Heveslenmişti.
Galata Port ve Güllüoğlu.
Belki gidene kadar şey olur ya. Midemizde yer açılır canım.
Ama
Açılmaz.
Hı?
Ben şu an çok kötüyüm.
baba karnında bir ağırlık hissediyorsun ha.
Hı hı.
Bir de başka bir yerinde.
Halbuki Karaköy Güllüoğlu'ndan baklava yemek istemiştim.
Tek istediğim masumane bir tatlıydı.
Faruk.
<laughs>
Evet, yanında çay içecektim.
Faruk Güllüoğlu.
Hayır. Karaköy Güllüoğlu.
Ha. Johnny Depp.
Çekilin ya.
Ya. Ama şu an gitsek de alıp da yiyemeyiz.
Ya?
Oğlum neremize yiyeceğiz? Aldığımız masada kalır, yazık olur.
Anne artık bacakları yeriz.
Ona başka bir gün artık. Hadi al dondurmasını ye.
Ben yemeyeceğim. Sen ye.
Ay yemiyorum ki.
Ya sen aldırttırdın.
O kadar kaldı.
Ama ben yiyeceğim.
Acar yiyor musun yemiyor musun? Üstüne karıştıralım, bir, bir tane tabak yapalım.
Hı.
He?
Ya.
Yemeyeceğim.
Hem de
Ben
Ama dondurması var.
yeni.
Dondurmasını ye Acar bari.
yok.
Yeni.
Hem de tane.
Çalkala çalkala.
Evet.
Çalkala çalkala.
Hmm.
Arabada su var değil mi?
Aha. Hadi.
Ha.